Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oda turu yapacağız. Şöyle arkadaşlar, burası oturma odası. Biliyorum biraz dağınık. Kışlık oturma odası. Gidelim. Arkadaşlar şurası salon. Salon arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurası mutfak. Şurası arkadaşlar. Şöyle bizim odayı göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Şurada benim bilgisayarım var. Burada abimin yattığı yer, benim yattığım yer arkadaşlar. Burada işte dolabımız falan var. Şimdi dolabı. Şöyle işte arkadaşlar. Hemen şurasını da açayım. Şöyle arkadaşlar işte. Şurada annemlerin falan benim gömleklerim var. Şurada kışlıklar, yazlığı ve yazlıklar var. Şurada kışlıklar var. Arkadaşlar. Burada onlar var. Şimdi dışarısına gideyim arkadaşlar 2 dakikada. Evet arkadaşlar, burası da bizim dışarısı, abim orada. Dışarıdan dışarıya bakalım. Şuradan çıkalım. Şöyle gidelim. Güvercinler falan var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bakalım arkadaşlar. Şöyle işte. Şurada güvercinlerimiz var. İçeride daha var ama çıkmadılar. Şurada köpeğimiz var. Orada da bisikletin olduğu yerde de köpeğimiz var arkadaşlar. Tamam. Aynen tam şurada. Kapının arkasında da bir tane köpeğimiz var arkadaşlar.